Evet değerli seyircilerimiz, Beşiktaş bölümüyle artık karşınızdayız. Yanımızda Beşiktaş taraftarı Samet Kalabaşı var. Samet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle Beşiktaş yeni sezonu açtı artık. İşte aslında buruk başladı yeni sezona diyelim. Çünkü işte Shakhtar Donetsk e, mağlubiyeti.
Maalesef ki öyle oldu.
Evet, sonra UEFA Konferans Ligi'nde devam etmek. Aslında UEFA Konferans Ligi'nde iyi gidiyordu ki işte son maçta olan ilk yarıdaki iki sıfırlık pozisyon ve sonra bir geri dönüş. İşte Süper Lig'deki son maç, Göztepe maçında son saniyede Rafa Silva'nın golüyle üç puanı kurtarmak. Öncelikle Eyüpspor maçını kurtarmak, evet.
Eyüpspor.
Ee, öncelikle yeni sezon hakkında bir değerlendirmeni alalım biz senin.
Beşiktaş'ın temel sıkıntılarından biri kanat, biri de bek. Beşiktaş yönetimi şu an buna el atmadı. Şu an Beşiktaş yönetiminden taraftarın tek istediği şey kanat ve bekleri güçlendirmek.
Ya şöyle bir şey düşünüyorum aslında. Şimdi e, sağ bek olarak Taylan Bulut geldi.
Evet.
Sol bek olarak da işte Jurasek alınmıştı aslında.
Jurasek taraftarı memnun etmedi o kadar.
Edemedi. Aslında benim düşüncem şöyle. E, hocanın sisteminden dolayı ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında Jurasek bence biraz Archie Brown tarzı bir bek. Yani hücuma çıkmayı seven bir bek. Jurasek hücuma çıktığı zaman aslında Beşiktaş geride daha az adam bırakmış oluyor. Böylece zaten golü. Shakhtar maçında bunu evet.
Zaten Shakhtar, Shakhtar maçındaki yediği goller de zaten ondan ziyade.
Evet, evet.
Onun dışında Beşiktaş Taylan Bulut'la da anlaştı. Son maçta o beş dakika girdi oyuna, taraftarı memnun etti. Ama ileriye dönük ne yapar? Yaşı da daha çok genç.
Hı hı, evet.
Daha on dokuz, on sekiz, on dokuz yaşlarında. Daha çok genç. Ne yapacağı bir soru işareti. Beşiktaş taraftarı onu beğendi. Abraham'a son maçta açtığı bir orta var. Hani al da at derecesinde bir orta açtı. Taylan Bulut'tan memnun gibi bir şey taraftar şu anda ama bir soru işareti var.
Ya bir de şimdi transfer politikasına bir de şu yönden bakalım. Yani Beşiktaş Tammy Abraham gibi bir yıldız getirdi. Ne kadar bazı kesimler Abraham'ı eleştirse de yurt dışında tabii ki Türkiye'de bir çok fazla eleştiri olmadı.
Evet.
İşte oynadığı takım Roma'da çok eleştirilere maruz kaldı aslında Tammy Abraham. Ne kadar eleştirse de aslında Abraham çok kuvvetli bir isim ve Süper Lig'de iyi bir forvet.
Kariyer bakımından evet iyi. Süper Lig seviyesinde de güzel bir transfer. Ama son senelerde yaptığı takımlarında Roma'da olsun, Chelsea'de olsun katkı bakımından pek katkı veremedi takımlarına. Ama yıldız transfer mi? Yıldız transfer. Beşiktaş'ta şu ana kadar dört beş maçta beş gol attı.
Evet.
Yani taraftarı şu an Abraham memnun ediyor. Tabii yine konuyu oraya getireceğim. Kanat. Kanatsız Abraham ne yapabilir? Çünkü geçen yıl Immobile geldiği zamanda da çok iyi başladı. Biliyorsun Galatasaray maçı.
Evet. Evet.
Lugano maçı güzel devam etti. Ama sonradan geçen yılki kanatlar, evet düşüş kanatlardan dolayı.
Immobile'nin düşüşü.
Belki Immobile'ye Immobile'ye de biraz haksızlık olduğu gibi. Çünkü kanat geçen yılda yoktu. Muçi ve Rashica ile ne kadar olabilir yani? Bu takımda Muçi ve Rashica kesinlikle Beşiktaş ayarında bir oyuncular değiller.
Peki e, yönetim artık neden buna bir adım atamıyor? İki sene oldu çünkü.
Yönetimden artık şunu bekliyor. Bir yıldız transferi gelecek gibi duruyor. Jadon Sancho şu an konuşuluyor.
Gündeme geldi ama Jadon Sancho istemiyor Beşiktaş'a gelmek aslında. Ya istemiyor demeyelim de e, açıkçası Roma talip şu anda Jadon Sancho'ya ve Roma'da daha iyi e, bir performans göstereceğini düşünüyor.
Evet.
E, açıkçası Süper Lig'i biraz küçümsüyor da e, demek istemesem de bile öyle görünüyor aslında Jadon Sancho.
Olabilir. Yabancı futbolcularda bu var.
Evet. Ve daha zaten çok genç bir isim Jadon Sancho. Ama yani Roma'ya şu anda yakın Jadon Sancho muhtemelen Roma'ya gidecek. Ama Beşiktaş'ın da gündeminde belki de Beşiktaş'a gelebilir yani.
Ama Jadon, Jadon Sancho gelse taraftar harbiden güzel bir karşılama yapar ve taraftarın da isteği yerine gelir.
Evet.
Ama Beşiktaş'ın şu anda sadece bir kanatla kurtarabileceği bir iş değil. Çünkü Galatasaray aldı başını gidiyor. Fener de güzel transferler yaptı. Ama Beşiktaş'ta şu an bekler, kanatlar taraftarı ne, ne taraftarı memnun ediyor ne oyun açısından. En son Eyüpspor maçında güzel bir oyun vardı ama bu sezon boyunca nereye kadar gider? Bu bir, çok büyük bir soru işareti.
Evet, evet. Ya zaten Eyüp da e, nasıl diyeyim çok yeni kurulmuş bir kadro. Şimdi kalecilerini kaybettiler. Takımdan bir sürü oyuncu ayrıldı Eyüpspor'da ve yeni maçta Marcus Felipe yeni kalecisiyle çıktı sahaya.
Evet. Evet.
Beşiktaş'ı Eyüpspor maçıyla değerlendirirsek aslında hata yapmış oluruz.
Yanlış hata yapmış olur.
Çünkü ya Beşiktaş UEFA Konferans Ligi'ne kaldı belki.
Evet.
E, Shakhtar Donetsk'le oynayacak belki tekrardan.
Evet, tekrardan.
Yine o seviyede takımlarla oynayacak.
Evet.
E sen şimdi Shakhtar'a savunmada böyle hatalar yapıyorsan e, ligde Galatasaray, Fenerbahçe, Shakhtar Donetsk'ten güçlü bir takım.
Evet.
Onları nasıl yeneceksin?
Konferans Ligi'nde hedef yüksek tabii ki.
Hı hı.
Çünkü Konferans Ligi Avrupa'nın en alt kademe ligi diyebiliriz.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'ta da hedef yüksek. Bir yarı final bekliyoruz Beşiktaş'tan. Çünkü
Ya beklemen gerekiyor. Çünkü Beşiktaş e, o seviyede bir takım. Çok güçlü bir takım o lig için.
aslında Beşiktaş'ın Konferans Ligi'nde yarı finale kalması da Beşiktaş bakımından büyük bir başarı olarak görmem ben. Çünkü Beşiktaş zamanında Şampiyonlar Ligi'nde olsun, Avrupa Ligi'nde rüzgar, rüzgar estiriyordu.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruplardan çıkmışlığı var.
Evet, evet.
Bayern Münih'le oynamışlığı var. Yani bu seviyedeki takımdan çok büyük bir düşüş yaşadı son dört beş yılda.
Orkunkökçü transferi. Ya Orkunkökçü'ye İngiltere'den ne kulüpler talip oldu. Ama Orkunkökçü aşkım dediği Beşiktaş'ı tercih etti.
Çok büyük bir vefa örneği.
Evet.
Orkunkökçü'yü tebrik ediyorum. Çünkü kimse yapmazdı.
Ama bazı kesimler de şöyle düşünüyor aslında. Mesela Orkunkökçü Beşiktaş'a gelerek kariyerini bitirdi diyorlar.
Bitirdi demek yanlış olur.
Çünkü şöyle zamanında Abdülkadir Ömür de mesela büyük takımlar istediğinde gitmek istiyorlar bunlar. Ama Orkun Kökçü'de bir aidiyet duygusu mu var artık?
Hı hı.
Beşiktaş'a nasıl bağlılık varsa Beşiktaş'ı şey yapmadı, reddetmedi. Liverpool'u reddetti. Liverpool gibi Premier Lig'den Tottenham gibi takımlar istiyordu.
Evet.
Onları reddetti. Çok sevdiği Beşiktaş'ına geldi.
Çok büyük bir vefa örneği bu arada yani.
Beşiktaş'tan tekrardan yüksek bir kulübe gider mi? Soru bir soru işareti. Çünkü Türkiye Ligi'nin standartları belli.
Süper Lig'den Avrupa kulüplerine sattığımız ne isimler var? Ya Kerem Aktürkoğlu Benfica'ya gitti mesela.
Öyle, evet. Evet.
Şimdi onu da soracağım birazdan. Beşiktaş'ta daha da geçiyor Kerem Aktürkoğlu'nun. Onun dışında Arda Güler. Tamam çok genç bir isim. Altyapıdan çıkma bir isim ama Real Madrid'e transfer oldu.
Evet.
Ya Orkun yirmi üç yirmi dört yaşlarında şu anda. Belki de yirmi beş, yirmi beş olmadı galiba daha. Tam hatırlamıyorum şu anda.
Evet.
Ama ya Orkun çok çok yetenekli bir isim. Benfica'da performansını gördük. Ya bu genç yaşında ya Feyenoord'da kaptanlık yapmış bir isim Orkun Kökçü.
Evet.
Ve ben şuna inanıyorum ki Orkun Kökçü Beşiktaş orta sahasının en önemli futbolcusudur.
Şu an Beşiktaş kadrosu o kadar vasat ki
Evet. Ya vasat olmasa bile mesela Ndidi kalitesiz bir futbolcu.
Ndidi.
Ndidi çok kaliteli bir futbolcu.
Kaliteli futbolcu, onun da bir soru işaretliği var.
Evet mesela Ndidi nasıl bir performans gösterecek?
Belli değil.
Evet.
Ondan yana da bir soru işareti var. Orkun Kökçü'den yana da bir soru işareti var. Çünkü çok hırslı oynamak istiyor. Beşiktaş onun çocukluk aşkı. Çünkü çocukluk aşkında da o, o kadar taraftarın içinde oynamak zor. Çünkü aidiyet duygusu var.
Hı hı.
Orkun da Beşiktaş'a iyi başladı denemez yani haliyle. Umuyoruz ki iyi olacak Orkun Kökçü de.
Evet evet. İyi bir başlangıç yapamadı ama isteği var. İsteğini görüyoruz yani Orkun Kökçü'nün.
Evet.
İstekli ve direkt Beşiktaş'ın on numaralı formasını giyiyor artık yani. Ve birkaç kanat transferiyle beraber herkese verilmez.
On numara da öyle herkese kolay kolay verilmiyor.
Beşiktaş gibi bir kulüp Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birisi. Ya bir de şunu konuşmak istiyorum açıkçası. Keny Arroyo. Bazı isimler eleştirilse de ben Arroyo'yu çok beğeniyorum.
Yine yine çok büyük umutlarla gelen bir transfer.
Ama ben çok beğeniyorum ve daha hala genç. Potansiyeli yüksek.
Potansiyel yüksek. Aynı Semih Kılıçsoy gibi. Semih Kılıçsoy'un da potansiyeli yüksekti.
Hı hı.
Artık son senesinde Beşiktaş'taki teknik direktörü küsmek, bencillik. Mesela Semih Kılıçsoy ilk senesinde Beşiktaş'ta çok iyiydi ama sonradan kafayı eğip yani bir passız oyun.
Semih çok duygusal bir tip.
Evet.
Ve muhtemelen futbol dışındaki hayatında yaşadığı bir şeyden dolayı e, biraz çok kafasına takan birisiydi gibi düşünüyorum ben. Tabii futbolda da işte milli takımda yedek kalması,
Büyük takımda oynamak da zor şimdi o yaşta bir oyuncunun.
Beşiktaş gibi takımda oynamak zor. Evet çünkü ya geçen sezon Immobile vardı senin önünde oynayan.
Evet.
Immobile'nin yedeğiydi. E bu sezon Tammy Abraham.
Abraham.
E Beşiktaş'ta
Abraham'ın yedeği olamadı artık. Gitti.
e, yani e, işte şimdi
Cagliari'de de ne yapar? İnşallah umuyoruz ki güzel bir sezon geçirir.
geçen maçında gol attı mesela Cagliari'de penaltı vuruşlarında golünü attı.
Evet.
Ya futbol menajer oynayanlar yine kattım futbol menajeri ama bilecektir yani. Semih Kılıçsoy'un beş yıldız potansiyeli var.
Semih Kılıç.
Bitiriciliği on yedi on sekiz. Ya Semih Kılıçsoy Türk futbolunun en iyi gelecek forvetlerinden birisi olacak. Ben buna inanıyorum.
İnşallah. Biz de öyle umuyoruz.
Evet. Beşiktaş için iyi bir futbolcuydu ama Beşiktaş bence çok değerlendiremedi Semih Kılıçsoy'u.
Beşiktaş değerlendiremedi. Ya futbolcuların da bazen yükseliş sezonunda Avrupa kulüplerine satılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü bu Abdülkadir Ömür'de de oldu. Yine aynı örneği vereceğim.
Evet.
Çünkü potansiyel yüksek seviyelere geliyorlar. Sonradan bir düşüş başlıyor. Düşüş başladıktan sonra da Avrupa'ya gitmesinin o kadar bir manası olmuyor. En yüksek döneminde gideceksin ki. Mesela Arda Güler örneği yine vereceğim. Arda Güler bir iki sene daha Fener'de kalsa belki Real Madrid ayarında bir takıma, çok büyük bir takıma, yani dünyanın en iyi kulübüne gidemezdi belki. Milan giderdi. Inter'e giderdi ama Real Madrid şu an dünyanın en iyi kulüplerinde ilk üç sırada sayılabilir yani. Real Madrid'e gidemezdi gözüyle bakıyorum.
Ya evet.
Yani Orkun'u inşallah Orkun'la Semih başarılı olur. Yani Türk futbolcularının başarılı olmasını istiyorum şahsen.
Evet. Ya bir de şey var. Mustafa Hekimoğlu gibi bir yetenek var.
Mustafa Hekimoğlu, evet, evet.
Ama sakatlığı çok kötü oldu.
Ya onda da potansiyel var. Yaşına göre özellikle iki bin yedili daha on sekiz yaşına yeni girdi girecek yani.
Hı hı.
O da sanki bir Galatasaray maçıyla başladı ya. Bir gol attı. Bir umut vardı. Çok büyük umutlar vardı onda da.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray gibi bu kulübe, yani Türkiye'nin en, en iyi takımlarından birisi. Onda da Galatasaray gol attı. Fazla şişirme demeyeyim. Bizde Türk futbolunda böyle hemen bir şişirme var. Yalan yok. Şişirme var.
Evet, evet, evet.
Yani oyuncuyu kötü etkiliyor bunlar.
Evet. Ya oyuncunun mentali burada devreye giriyor.
Beşiktaş'ta da Mustafa Hekimoğlu'nun bundan olduğunu düşünüyorum şahsen. O beklediğim performans daha yüksekti Mustafa Hekimoğlu'ndan. Ama o kadar yüksek bir beklenti bekledik ama olmadı.
Hı hı.
Daha iyi yerlere gelecek inşallah.
Ee, bir de şunu konuşalım aslında. Ee, geçen bölümümüzü izleyenler de bilecektir. Beşiktaş'ın e, maç öncesi yayınında işte taraftarlara sorduk. Taraftarların birçoğu hocanın gitmesini istiyorlar. Şimdi Sergen Yalçın isteyenler çok fazla. Herkes Sergen Yalçın dedi. Birkaç kişi Şenol Güneş dedi.
Hoca konusunda harbiden taraftar bölündü yani.
Evet, evet.
Sorunu takımda bulanlar var, teknik direktörde bulanlar var, yönetimde bulanlar var. Futbolcu iyi oynayamayabilir, oynamayabilir. Ama teknik direktör bir dokunuş yapması lazım. Yani yine Sergen Yalçın örneğini vereceğim.
Hı hı.
iki bin yirmi yirmi bir yılında şampiyon olduğu kadroda kimler vardı? N'Sakala vardı, Wellington vardı.
Ersin Destanoğlu gibi yirmi yaşındaki kaleciyle şampiyon oldu.
Ya kendi diyor ben Ersin'le şampiyon oldum ya diyor yani.
Son, son hatta sezonun son maçlarında Forvet Aboubakar yoktu yani.
Evet.
Forvetsiz Gökhan Töre'yi soktu oyuna, forvet olarak oyuna.
<laughs> Evet, evet.
Yani bu bir teknik direktör dokunuşudur yani. Sergen Yalçın bu yüzden sempatiyle karşılanıyor. İyi karşılanıyor. Ama Solskjaer'de taraftar bunu göremiyor. Görememesinden dolayı da isyan ediyor. Yani takım hala bir kanat almadı. Lig başladı. Ligi açalı bir ayı geçti Beşiktaş'ta ama hala bir kanat gelmedi. Hazırlık kampı yaptı. İki tane Avrupa Ligi maçı oynadı. Avrupa Ligi maçı oynadı, elendi. Konferans Ligi maçı oynadı. Şimdi Konferans Ligi'nde playoff maçı oynayacak. Şimdi o kadar maç kaçırdı. Kampa katılmadı. Yani takımda bir uyum sonradan gelecek kanatta nasıl olacak? Kampa katılmadı çünkü.
Evet ya bir kamp dönemini evet.
Kamp dönemini kaçırdı yani. Uyum sürecini ne kadar sürede yakalayacak?
Ya lig başladı. Avrupa kupalarında elemeler devam ediyor. Yani bundan sonra uyum yakalamak da bir mesele yani. Ama burada hoca faktörü devreye giriyor. Ya geçen bölümümüzde aslında yorumlarda bazı eleştiriler olmuş. Yok işte hoca yemeye çalışıyorsunuz falan diyenler olmuş.
Evet.
Biz burada kimseye yemeye falan çalışmıyoruz bu arada. İşte Solskjaer Hoca çok beğendiğim bir hocadır bu arada. Hocayı yemek de derdimiz değil. İşte yok hoca gitsin Sergen Yalçın gelsin falan. Ya bizim umurumuzda olan bir şey değil bu arada bu mesele. Biz e, her takım gibi Beşiktaş'ın da iyi olmasını istiyoruz. Ve Beşiktaş taraftarına mikrofonu uzatıyoruz. Ben burada kendi yorumumu katmıyorum. Ya da herhangi bir başkası burada kendi yorumunu katmıyor. Taraftar ne derse biz onu direkt yayınlıyoruz.
Evet.
Ya mesela, mesela Samet'in de diğer şey kendi sözleri şu anda yani.
Evet. Ya Solskjaer'i de eleştirmek Beşiktaş taraftarı açısından eleştirilebilir de eleştirilemez de.
Evet.
Yani buna kimse tepki göstermekte haklı değil yani.
Evet ya seven olur sevmeyen olur. Olabilir. Mesela Fenerbahçe'de Jose Mourinho'yu seven var, sevmeyen var. Bizim illa hocaya git dememiz falan değil.
Evet.
Beşiktaş'ta ben şuna inanıyorum ki Beşiktaş şu an kanat transferlerini tamamlasın, hücum bakımından çok güçlü bir takıma dönüşecek. Çünkü baktığın zaman orta sahanda kim var senin? Orkunkökçü Ndidi. Önlerinde kim oynuyor? Rafa Silva. E, en ileride kimi oynatıyorsun? Abraham.
Evet.
Sen kanat düzleminde tamamladığın zaman yedeği de Keny Arroyo var. Yedek oynattığın.
Evet, evet.
Belki onu ilk on birde deneyecek hoca. Onu da aldığın zaman hücum bakımından sen çok güzel bir Beşiktaş kadrosu görüyorsun karşında.
Türkiye, Türkiye'de biraz da şu var. Taraftar sadece sonuç odaklı bakıyor.
Heh, evet, evet.
Şimdi Solskjaer üzerinden yine örnek verelim. Solskjaer şimdi önündeki dört beş maçı kalsa, alsa, kazansa taraftar şimdi onu yerlere göklere sığdıramayacak şimdi.
Aynen öyle.
Bu da çok yanlış bir.
Evet.
Yani sadece sonuç odaklı Türkiye'de bakmak çok yanlış.
Aynen öyle.
Türkiye'de bu var. Bu da çok yanlış olduğunu düşünüyorum şahsen.
Bu bir uzun periyot aslında.
Evet. Yani inşallah başarılı olacak.
Ya İnşallah.
Ona da inanıyorum.
Ya Beşiktaş'ın başarılı olmasını gönülden isteriz yani. Neden istemeyelim?
Konferans Ligi'nde inşallah yarı final, final, kupayı alır bakarsınız.
Alabilir bu arada yani Beşiktaş tamam mücadele edi- mücadele edeceği takımlar aslında Beşiktaş'a e, Beşiktaş'a yakın takımlar. Çünkü Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamıştı zaman. Çeyrek final doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet, evet, evet.
Çeyrek final oynamış bir takım. Ya Konferans Ligi'nde kupa mı alamayacak Beşiktaş? Ama eksik noktalara transferlerini kapattığı zaman Beşiktaş'ı tut bakalım tutabilirsen mesela. Bek ve kanatlar Beşiktaş'ın aslında önceliği olması gereken konu bence.
Evet, bayağı bir şu anda eksik.
Evet. Evet.
Şimdi rakip takımlara baktığınız zaman rakip takımlar özellikle Galatasaray aldı başını gidiyor. Şimdi Galatasaray'la Beşiktaş'ın bek ve kanat transferlerini kıyasladığımızda realist bakmak gerekirse Beşiktaş'ın Galatasaray'la şampiyonluk kapışacak bir kadrosu bek ve kanatlar bakımından yok. Bir transfer olur mu artık bilmiyorum. Olacak kesin.
Tabii tabii yap, yapması gerekiyor artık yani.
Kanat transferi olacak. Ya bek transferi artık sağ bek olarak Svensson'la Taylan Bulut var.
Evet. Hı hı.
Ya onlarda da bir soru işaretleri var. Sol bek kesinlikle bir transfer şart. Jurasek'te olacak iş değil. Jurasek artık alternatif olacak.
Evet.
Gözüyle bakıyorum. Kanat transferi lazım. Ne Muçi ne Rashica, Arrao'ya yine alternatif olabilecek.
Hı hı.
Çünkü ilk hiçbiri Beşiktaş düzeyinde ilk on bir oynayacak oyuncular değil.
Peki şey durumunu ne düşünüyorsun? Mesela tamam hocanın tarzı değil de aslında Beşiktaş e, böyle oynasa daha iyi olur gibi bir düşüncem var. Mesela benim böyle bir fikrim var. Jurasek hücuma çıkmayı seven bir bek değil mi? Bunda hemfikiriz.
Evet. Masuaku da öyleydi zamanında.
Evet evet Masuaku'nun yerine geldi zaten.
Beşiktaş'ın sol beklerinde bir <laughs> hücum şey özelliği var.
Evet. Ya Masuaku'nun sol kanattan attığı golü hatırlıyorsun değil mi?
Evet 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 geçen yıl.
Ya mesela Jurasek üçlü bir savunma ve iki işte iki yönlü bek sisteminde oynatsın. Orta sahada Ndidi ve Orkun, önlerine Rafa Silva ve kanatlarla Abraham'ı destekleyecek bir sistem aslında.
Evet olabilir.
Benim görüşüm Beşiktaş için bence daha iyi olabilir. Tabii hocanın takdiridir. Sa- tabii ki hocanın takdiridir. Saygı duyarız. Ama senin bu konuda görüşün nedir? Mesela Beşiktaş böyle oynasa daha iyi olur dediğin bir sistem var mı senin?
Senin dediğin sistemle Jurasek atağa çıkacak. Üçlü savunmaya dönecek Beşiktaş. Üçlü savunmada da ya Svensson yine o kadar güven vermiyor bana. Hani şöyle o kadar Gökhan Gönül ayarında hani mesela Beşiktaş'ın eskilerine baktığımızda Valentino Rossi ayarında bir topçu değil.
Hı
Şimdi yetenek bakımından da yani ne kadar sen hırslı oynarsan oyna.
hı hı.
Svensson hırslı bir oyuncu ama potansiyel yok.
Hı hı.
Kesinlikle yok.
Evet.
Yani Süper Lig'de Anadolu takımında oynayacak bir oyuncu. Yani üç büyük ne üç büyüklerde hani Avrupa Ligi takımlarında oynayacak bir oyuncu değil. Süper Lig'de anca oynayabileceği takımlar Avrupa, şey Anadolu takımları.
Hı.
Svensson'un. Ya diğer türlü üçlü oynayabilir ama çok sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Olabilir. Zamanında onu şey de oynattı. Valerien Ismael.
Valer, Valerien Ismael aynen.
Valerien Ismael de üçlü oynattı. O da ilk başta güzel başladı, iyi başladı. Sonradan sıkıntı yaşamaya başladı. Onda da takımın yine sadece kondisyon yüklüyordu takıma.
Hı hı.
Teknik direktörlük bakımından, taktik bakımından pek fazla bir şeyler yükleyemedi takıma.
Hı hı.
Onunla da iyi işler gitmedi.
Yani e, Ee, senin demene göre şu anda Beşiktaş'ın en büyük problemi transfer. Transfer geldikten sonra böyle oynamaya devam edilirse hocayla yollar ayrılabilir.
Evet, kesinlikle.
Ama şu an hoca kalmalı diyorsun yani.
Şu an hoca kalmalı çünkü artık sezon başladı. Şimdi yeni bir teknik direktör gelse, hoca gelse yeni bir uyum süreci, yeni oyuncularla yeni uyum süreci, yeni kanatlar gelecek.
Evet. Evet, kesinlikle bu arada.
Tekrar bir uyum sürecine derken bir sezon daha çöp olur.
Şöyle bir şey var mesela. Bizim Türk futbolunda hiç beğenmediğim bir sistemdir bu. Hoca bir iki maç kaybediyor, hocaya haber. Bir iki maç kaybediyor, diğer hocaya haber.
Evet.
Ya bu aslında iyi bir şey değil. Mesela <laughs> İspanya'dan örnek vereyim. Atletico Madrid'in hocası şu anda. Simeone. En on bir, on bir, on bir yılı aşkındır şu anda takımın başında.
Evet.
Bu adam bu on bir içerisinde kaç şampiyonluk aldı? Belki bir. Onu da tam hatırlayamıyoruz bile.
Real Madrid Barcelona arasında geçiyor.
Ama bu adam yani Şampiyonlar Ligi finali oynattı.
Evet.
Şu an Atletico Madrid çok mu iyi gitti geçen senelerde? Hayır. Real Madrid Barcelona arasında geçiyor hep. E, Türk takımlarına geldiğimiz zaman Fenerbahçe'den yeni örnek vereyim. doksan dokuz puan toplamış İsmail Kartal'la yollar ayrılıyor.
Evet. Çok yanlış bir hareket mesela.
Evet.
Türkiye'de doksan dokuz puan toplayabilecek başka teknik direktör var mı Fenerbahçe'de desen yıllarca toplayamaz şu an önümüzdeki sezonlarda.
Ya evet. Ya geçen sezon Jose Mourinho'nun gösterdiği performansı İsmail Kartal bence daha iyisini yapmıştı.
Tabii ki, tabii ki.
Ya Beşiktaş için de aynısı geçerli.
İsmail Kartal.
Şimdi Fenerbahçe'ye konuyu kaydırmayalım da. Ee, birkaç Hı hı.
Ya Türkiye'de dediğim gibi bir başarısızlık artık sonuç odaklı bakıldığı için İsmail Kartal da zaten bu yüzden geldi.
Hı hı.
Türkiye'de bu var. Mesela Eyüpspor maçından örnek vereyim. Son dakika golü gelmeseydi ne olacaktı?
Son evet. O gol olmasa ne olacak?
Taraftar çıldıracaktı.
Taraftar çıldıracaktı kesinlikle.
Tar- ta- hem teknik direktöre hem takıma ama gol geldi. Tam oyun bakımından umutlu bir oyun vardı Eyüpspor maçında ama gol gelmeseydi ne olacaktı?
Evet.
Sonuç odaklı çok bakıyoruz biz Türkiye olarak.
Evet. Ya sonuç odaklıdan çıkıp biraz oyun odaklıya bakmamız gerekiyor aslında.
Evet.
Bazen hocalar gitmeli. O tamam.
Evet.
Bundan lafım yanlış anlaşılmasın. Yani kötü oynayan hocayı da takımda tutalım falan görüşünde değilim ben. Şu anki Solskjaer hoca geçen sezonun sonunda gelmiş bir hoca. Adamın aldığı tarihten bu yana yaklaşık altı yedi ay falan oldu olmadı yani. Bence biraz zaman verilmesi lazım hocaya. Çünkü konuştuk zaten bölümün başından beri şunu konuşuyoruz. Takımda kanat yok. Bek konusunda sıkıntılı, savunma konusunda sıkıntılı. Orta sahaya birkaç transfer yaptı.
Geçen yıl geldi ve hatta namağlup Galatasaray Süper Lig'de namağlup şampiyon olacak takımı tek çelmeyi takan teknik direktör de Solskjaer'di.
Evet. Ya mesela ya yine Samsunspor o son saniyede iki gol atmasa üçüncü bitiriyordu ligi.
Evet.
Aynen öyle.
Geçen yıl Beşiktaş üçüncü de bitirebilirdi. dördüncü de, beşinci de. Yani sonuç odaklı baktığımız aslında oyun odaklı bakmamız lazım dediğin gibi.
Evet evet. Bence sorun transfer eksikliğinde.
Kesinlikle.
Transfer geldikten sonra şey diyebilir taraftar. Hocam bak elinde malzemelerin var. Neden başarısız?
Evet, o zaman sistem etmesi haklı.
Evet. Şu an hocanın elinde malzeme yok.
Yani
Ya Beşiktaş taraftarındaki biraz da sitem artık en son şampiyon olalı iki bin yirmi yirmi birdi. Zaman çok hızlı ilerledi.
çok haklı Beşiktaş taraftarı ama.
Yıllardır şampiyon olamıyor, dört beş yıldır.
Çok haklı çünkü e, tabii her sezona şampiyonluk hedefiyle başlayan bir takım olmalı Beşiktaş.
Sitem etmesinde de bir haklılık payı da var. Ve son iki üç yılda da özellikle rakiplerinin çok gerisinde kaldığından dolayı
Evet. Ya sen bir Beşiktaş taraftarı olarak bu sezon sonunda şampiyonluk hedefliyoruz çok net diyebiliyor musun?
diyemiyorum.
İşte bunu diyebilmeli Beşiktaş. Benim demek istediğim sistem bu.
Evet. Kanal hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli seyircilerimiz, bugün yanımızda Beşiktaş taraftarı Samet vardı. Ee, bugün Beşiktaş'ı değerlendirdik. İşte Beşiktaş'ın kadro planlaması, işte Solskjaer Hoca'nın e, oynattığı oyun sistemi ve biraz da aslında diğer takımlara da kaydık.
Evet.
Onları da değerlendirmiş olduk mecburen. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.